Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yine Süper Lig oyunu oynuyoruz. Hatırlarsanız en son şampiyon olmuştuk. Bir kez daha şampiyon olmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Beşiktaş olarak başlayalım. Yine Hatayspor ya. Bu yol yine aynı gidiyor. Umarım bu sefer finalde dört büyüklerle yaparız. Geçen sefer ah, bir fazla açtım. Ee, evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Evet, Beşiktaş'la Hatayspor maç yapıyor. Gol bir sıfır, evet arkadaşlar. Oh. Oh. Arkadaşlar bu arada Beşiktaş finale çıktı. Arkadaşlar yoksa biz sanki dün yenilmiştik değil mi? Oh. <clears throat> Güzel arkadaşlar, onu sonra halledeceğiz. Hayır, bir bir kendi kalemize gol attık. Yani hayır. Yes, iki bir. Arkadaşlar, oh my god. Oh my god. <clears throat> Arkadaşlar bugün sadece oyunu bir el oynayacağız. Çok zaman yok. İlk yarı son. <clears throat> Yağmur bize şans getirir. Yağmur bize şans getirir. Yağmur bize şans getirir. Yes, üç iki. <clears throat> Hayır, yes. Evet arkadaşlar. Allah. <clears throat> Arkadaşlar diğer kanalımın abonesi çok az ama bu otuz dört. Lütfen diğer kanalıma da abone olun. Yazın ki Miran arabalara benzin doldururken ilk çıkan çocuğun kanalına tıklayın. Game Lover. İşte o benim ilk kanalım. Bu da benim ikinci kanalım. Bu arada o kanalı da hala devam ettiriyorum. <clears throat> Hadi arkadaşlar, hadi beş iki altı iki yapalım. Hayır, beş üç. Şimdi <clears throat> altı üç yapacağız arkadaşlar. Yok, olmadı. Oyun sonu. Geç. <laughs> Arkadaşlar bekleyin, ben hemen geçen sefer yenilmiş miydik ona bakıyorum. Evet arkadaşlar, bakalım ne olmuş.
Hatayspor ama.
Arkadaşlar dur bakalım.
Yağmur bize şans.
Arkadaşlar hemen o sahneye geçiyoruz, finale. Ee, bakak.
Gal, gal, yeni garantili.
Yok ondan.
Biraz daha ileri.
Gittik arkadaşlar. Yanına
Arkadaşlar aha.
Du Kamisa Geti Tuji. Evet arkadaşlar, kazandık maçı.
Evet arkadaşlar kazanmışız ya.
Şampiyon olduk.
Tamam, hemen hemen oyuna geri dönüyoruz.
Arkadaşlar sizinle beraber başardık. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir video kesintili yaşandı. Evet. Şimdi Adana Spor'la yapıyoruz.
Nefis Nesquik lezzetiyle eğlenceli tadını her yerde çıkar.
Abi neden Fenerbahçe yapmışsın?
Fenerbahçe'ye denk gelmedi küçük kardeşim. İnşallah gelecek isteğim var. Evet Adana. Adana gel, senin kebabını çıkarıp yiyeceğiz. Ya da sen bizim beşiğimizi kıracaksın. Bakalım hangisi olacak. Kimin de kaybedecek şeyleri var. Yani, al, hayır hayır. Evet. Şuradan. Evet. Evet bir sıfır. iki sıfır. Adam direkt. Allah. Adana kebabını hazırlıyorum aslan. Yani için dışın gitti. Evet ikinci yarı. Yağmur bize şans getirir. Ana Catnap oyuncağı. Titan kameraman oyuncağı. Bize zaten bu T-Rex'ten var. Aa, mister Beast çikolatası. Arkadaşlar bekleyin, ben bunu kaçırmam. Acaba kaç lira? Neyse. Ay dur arkadaşlar, yanlış bir şey yaptım. Evet hadi devam edelim. Ya karakterimizi kim kilitledi? Oh, olamaz. Arkadaşlar arka plandaki ses sanki sanki çocuk sanki çarşıdaki adamlar şey yapmış. O ne lan, roket gol. <coughs> Kahretsin, hem de tek. <coughs> iki iki. Hadi hadi hadi. Tabii efendim. Tabii efendim. Allahu Ekber. Arkadaşlar yenilemeyiz.
Kahretsin. Arkadaşlar. Arkadaşlar gitti ya. Bu video bayağı kısa olacak. Al sana. Başlarım bu çunu bunlardan. Geç lan. Kaybettik. Arkadaşlar neyse, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.